Tabii burada bakın şöyle bir şey var. Aslında bunu şu aşamaya dönebiliriz. O demin yaptığımı en son yapabiliriz. Bir tanesinde mesela şunu aldım. Parametre, geometri, surface aldım. Set one surface bu. Ve bunu mesh'e dönüştürüyorum. Mesh, tilt mesh brep. Şöyle dönüştürdüm. Bu bir mesh. Şunu söndürelim. Şimdi VB'ye geldiğimizde bakın burada üçgeni üçgenlerle bölme var.
Hmm.
Triangle olarak böl triangle'ı. Çift tık 3 diyorum. Şöyle.
Hmm.
Üçgeni üçgenlerle bölme. Şimdi bakın bunun yerine şöyle bir şey yapayım. Şunu sildim. Burada mesh'e gelir. Mesh'e gelir. 3D face var. 3D face. Bunun end'i, bunun end'i, bunun end'i tıkladım. Enter. Bunu buraya bağlarsam set one surface pardon, bu yüzey değil. Onu mesh olarak alacağız. Mesh, set one mesh. Bunu aldım. Bunu buraya bağlarsam bakın daha düzgün. Anlayabildiniz mi niye öyle oldu? Çünkü onu doğrudan mesh olarak yaparsanız mesh tam mükemmel bir üçgen olur. Ama yüzey olarak yaptığınızda aslında şu oluyor. Orada bir orta hat atıyor. Yani şey gibi düşünün. Şu ikisini loft yaptınız. Surface loft. Bakın şu orta izo çıkıyor ya. Ondan dolayı üçgenler diğer üçgenlerini görüyorsunuz şöyle. Doğrudan ilk formu mesh yaparsanız on üçgenleri bu şekilde oluyor. Yani şunları siler, şunları siler. Burayı doğrudan Rhino'da ilk seferde şuradan 3D Face Mesh'te yaparsanız ve bunu da şöyle şuna sağ tık diyelim. Set multiple set boşa alalım. Set multiple mesh. Bunu ve bunu aldınız. Ve bunları da seçip şey yaparsanız transform array polar 0 enter 6 enter 360 enter şöyle. Hepsini alırsanız mesh'lerin, şuradan bütün mesh'leri seçelim.
Set multiple mesh şu biçimde. Ve bunları seçer.
Onu bir daha yapabilir misiniz hocam ya? Bir şey oldu.
Hangisini?
Şu
Mesh'i mi?
Rhino'dayken evet, Mesh'e nasıl atladınız? Onu tekrar array yani yapmamıştı.
Şöyle hepsini sildim. Bu durumdayız.
Hı hı.
Mesh three face. Bu, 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 enter. Sonra bu, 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 enter.
Tamam.
Sonra bu ve bu transform array polar 0 enter, 6 enter, 360 enter.
Evet.
Daha sonra bunları seçip burada mirror, burada tekrar hepsi mirror, tekrar hepsi mirror, şöyle mirror'larla gitti ve bunların hepsini seçip ya da şuradan select mesh dediğinizde buna sağ tık set multiple mesh, bakın.
Tamam. Balkona geçsene sessizce.
Bundan sonra şeyin önemi yok. Bunların hepsini seçtiniz.
Hı.
Points on. Açtınız. Noktalarınız açık. İstediğiniz gibi biraz